Çerkes Derneği, Ankara ilindeki üniversitelerde okuyan öğrencilere eğitim bursu verecek. Burs, yılda 9 ay süre ile Ekim ve Haziran ayları arasında, ayda 750 Türk Lirasından az olmamak üzere ödenecek. Başvurular dernek merkezine şahsen yapılacak. Burs miktarı ve burs alacakların sayısı belirlenirken, yüksek burs tutarı yerine 750 Türk Lirasından az olmamak koşuluyla belirlenecek uygun miktarda daha fazla öğrenciye burs verilmesi esastır. Başvuru şartları şöyle: dernek üyesi olmak, eğitim ihtiyaçlarının karşılanması açısından maddi desteğe ihtiyacı bulunmak, Ankara'da bulunan yükseköğretim kurumlarında öğrenim görmek. Başvuracak öğrenciler, derneğin web sitesinden paylaşılan başvuru formunu doldurup istenilen tüm belgelerle birlikte kapalı zarf ile derneğe şahsen başvuruda bulunurlar. Başvuru esnasında her öğrenci için bir dosya açılır ve burs numarası verilir. Gerekli belgeler şöyle: kimlik fotokopisi, nüfus kayıt örneği, E-Devlet üzerinden alınabilmektedir. Öğrenci belgesi, bir adet vesikalık fotoğraf, Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuç belgesi, üniversiteye yeni başlayanlar için. Transkript, ara sınıflarda olan öğrenciler için son ders yılı ve yarı yıl itibariyle derslerinden aldığı notları, bütün derslerin genel not ortalamasını gösteren ve üniversite tarafından onaylanmış belge. Anne ve babasının Sosyal Güvenlik Kurumu tescil ve hizmet dökümü, E-Devlet üzerinden alınabilmektedir. Anne ve veya babası memur olanlar için memur maaş bordrosu, E-Devlet üzerinden alınabilmektedir. Anne ve veya babası emekli olanlar için emekli aylık bilgisini içerir belge, E-Devlet üzerinden alınabilmektedir. Öğrenci olan kardeşlerin öğrenci belgesi, gerekli görülmesi durumunda, burs komisyonu tarafından istenebilecek diğer belgeler. Burs başvuruları 30 Eylül 2024 ile 13 Ekim 2024 tarihleri arasında yapılacak. Burs sonuçları en geç 4 Kasım tarihinde derneğin web sitesinden ilan edilecek. Başvuru formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.